Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Han kanalla beraber Roblox Brookhaven'a gelen yepyeni güncellemeyi ve onunla ilgili bulduğumuz gizemleri sizinle paylaşacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Han kanalcığım sen de hoş geldin.
Hoş bulduk Kübra'cığım, nasılsın?
Süperim. Evet arkadaşlar, yavaştan başlayalım. Bildiğiniz gibi bu güncellemede Brookhaven'a genellikle askeri ve askeriye ile ilgili güncelleme şeyleri geldi. Böyle araçları, giysileri ve buna benzer şeyler geldi. Han kanalcığım, öncelikle sen beğendin mi bunları?
Ben güncellemede gelen özellikleri beğendim tabii ki ama genel açıdan beğenmedim. Onu en son tekrar söyleyeceğim zaten, evet.
Tamam. <laughs> Evet, en son puanlama yapacağız tabii ki arkadaşlar. İzlemediyseniz canlı yayından da izleyebilirsiniz. Burada gizemler olacak. Evet Han kanalcığım, şimdi öncelikle gelen araçları göstermek istiyorum. Evet.
Göster Kübra. Ben de ben de çıkartayım mı?
Evet. Sen de çıkar tabii ki. En sevdiğini çıkar. Ee, arkadaşlar şöyle gösterirsek tabii ki e, en en büyük ve en tuhaf olan şey bu. Kocaman devasa bir tank gelmiş arkadaşlar. Şöyle döneyim etrafında. Ups. Bu tankın içine binip sürebiliyoruz ama içi çok küçük olduğu için gösterirken çok zorlanıyorum. Burada bir tane, evet, direksiyon da varmış ama o kadar küçük ki. Normalde de tanklarda böyle oluyormuş. Ben hiç görmedim ama böyleymiş yani. Ups. Selam, bombalayayım mı seni?
Bombalayacak mı?
Oho!
A!
Oho! Çok güzel oldu ha. <laughs> Güzel yaptı gerçekten.
<chuckles>
Evet arkadaşlar, sadece oradan değil bir de buradan böyle yapıyor. Fakat bu tank premiumlar için geçerli. Normal e, premium olmayan kişiler bunu kullanamıyor. Bir de bu tankın güzel bir özelliği de şu arkadaşlar. Ups, Han kanal bizi sürüyor. Aa, bir dakika, tankım gidiyor. <laughs> Evet, bu tankın güzel yanı da arkadaşlar şöyle e, üstteki bu ateş etme şeyini çevirebiliyoruz.
Gel.
Yani nişan alabiliyoruz. Mesela ben şu anda e, hastanedeki bu emergency yazısını ups nişan almaya çalışacağım. Hop, azıcık aşağıya. Evet, nişan aldık ve ateş. Evet arkadaşlar, bu tankla da böyle ateş ediliyor. Bu tanka bir tane daha benzer var. Han kanalcığım yaya kaldı. <laughs> Evet, bu tanka benzer bir de şöyle bir şey var arkadaşlar.
<chuckles>
Bu da askeri araç yine. Fakat az önceki premium olan tankın küçük hali ve rengi biraz daha farklı. Ee, bunun da şöyle bir tane ateş etme yeri var ve bu da dönüyor. Diğerinde iki tane ateş etme yeri var. Bunda bir tane ateş etme yeri var. Tek farkı bu. Evet, bir de ne gelmişti? Hemen onu da bulayım. Nerede o, nerede? Evet, burada. Bir de şöyle bir e, polis motosikleti gelmiş arkadaşlar. Bu polis motosikleti de genellikle bizim Türkiye'de trafikte kullanıyorlar. Ups. Bu arada police yazmamışlar. Polis yazmışlar. Bu da dikkatimden kaçmadı. Türkçe yazmışlar arkadaşlar. Bu da güzel.
Eee, yok. Seninki Türkçe olduğu için öyle gözüküyor. Bende Police yazıyor.
Ana, öyleymiş.
Ya. Poliseymiş.
Dil çevirisi varmış.
Aynen dil çevirisi varmış, güzel olmuş ama. Evet arkadaşlar böyle hups, trafik polisi gibi bir şey olabiliyorsunuz. Ee, bunun dışında tabii ki bir de giysiler gelmişti. Hop hop hop, nerede nerede burada. Evet, giysilerde de şöyle şeyler var ama benim elbisem olduğu için biraz komik gözüküyor. <laughs> Han kanalcığım sen de dener misin lütfen?
Şu an seçiyorum canım.
Evet, böyle şeyler var. Bunlar var, bu var. Bu yoktu. Bu F B I kostümü gelmiş sonunda arkadaşlar. Bu F B I zaten e, oyundaki en büyük gizemlerden bir tanesinin e, giysisi. Evet. Ben de böyle dolaşacağım ya. Olsun elbisem. Allah Allah. Kız F B I oldum, pembe etekli. <laughs> Evet arkadaşlar, e, hemen size gizemle ilgili şeylere başlayayım.
<chuckles>
Oh Hakan. Bu arada evet bu arada arkadaşlar yeni bir tane aracımız daha var.
J bunu anlatmadın.
Ben unutmuşken Han kanalcığım hatırlattı, teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar böyle bir araç daha var. Bu da aslında jip ama polis jipi. Çok güzel, çok havalı duruyor. Şöyle arkasına oturulmuyormuş zaten. Ee, evet. Böyle e, renk.
Bu arada yeni arkadaşlar He, aynen ben de onu söyleyecektim.
Heh. <laughs> Evet, e, yeni kaplamalar gelmiş arkadaşlar.
Renkler geldi, texture.
Beyazı var, e, yeşili var, ondan sonra mavisi var polis. Yani böyle değişik şekilde de kullanabiliyorsunuz. Kul-, yapacağınız roleplay'e göre. Han kanalcı muz yiyor. Afiyet olsun, acıktın mı?
Sağ olasın, acıktım.
<laughs> Evet arkadaşlar şimdi gizemle ilgili şeylere başlamak istiyorum.
<chuckles>
Hop, şunu da kapatayım. Bunları zaten canlı yayında göstermiştik. Görmediyseniz de mutlaka izleyin. Evet arkadaşlar bana sürekli Instagram'dan yazdığınız bir şey vardı. Abla işte e, polis karakolunun çatısında bir işte şey var, kaset var. Arkadaşlar biz bunu çok önceden bulmuştuk. Han kanal bulmuştu, şans eseri bulmuştu. Şu an gözükmüyor. Gözükmemesinin sebebi buradan tuşlara basıp açmamamız. Hop. Beni de götür, beni de polis abi. Hop. Beni de götür. Evet. Gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar gizli bölmedeki tuşlara basacağız. Arkadaşım çok çılgın kullanıyorsun. Böyle polis mi olur? <laughs>
Bu yeni nesil polis.
Arka sokaklarda böyle kullanmıyorlar diye. <laughs>
Artık böyle canım benim.
Evet arkadaşlar burada gördüğünüz bütün tuşları açtıktan sonra tekrar gideceğiz ve o gizli yerin açıldığını sizlere göstereceğim. Ops. Bu arada bu polis aracının içinde de böyle bir bilgisayar gibi bir şey varmış. Bunu daha önceden fark etmemiştim. Sanki böyle kodlar falan gizem bir şeyler yazıyormuş gibi bir hava vermişler arkadaşlar. Ups. Ehliyeti bakkaldan mı aldın polis abi? <laughs> Buraya da kendi resmimi koyayım da.
<chuckles>
Heh. Evet.
Kübik.
Efendim.
A!
Ne oldu?
Gel, gel. Bak gel, gel. Helikoptere bir binsene. Senin var mı helikopter premium'un?
Var.
S bak, ııı, texture varmış burada da yeni texture'ler gelmiş.
Aa, bakalım hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ajansın vardı zaten.
O vardı. Diğerleri yeni gelmiş.
Polis vardı. Bu vardı arkadaşlar. Zengin vardı. Askeri yoktu değil mi? Yoksa var mıydı?
Askeriye de vardı. Şey yoktu o şerifle Aynen bu yoktu.
Ana harbiden şerif yoktu.
State Trooper diyor.
Bir de bu yok.
Bunun ne olduğunu anlamadım ama.
Trooper da askeriye güç ya.
Ha, bu da askeri ekip gibi arkadaşlar.
Ekip gibi.
Amerika'da genellikle bunlar hani, e, baktıkları bölgeye göre yeni yeni isimler buluyorlar. Evet, ben şuraya girmek istiyorum. Han kanalcığım gel yanıma, gel gel. Evet. Malum gizemimiz burada arkadaşlar. Dediğim gibi polis karakolunun üstünde çatıya çıkarkenki yer altı yüz otuz altı kırk altı. Hemen bu kodu yazıyoruz. altı yüz otuz altı kırk altı, unutmamam lazım. Bu sefer arabayı ben kullanacağım. Atla bakalım Han kanal. Ups, gidiyoruz.
<chuckles> Döndür bakalım.
Döndürdüm.
A, arabanın rengini ne güzel değiştirdin öyle.
<laughs> Sen yaptın biliyorum.
<chuckles> Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi gelip buraya sinemaya kodu yazıyoruz. Ee, Han kanalcığım kod neydi?
Altmış üç altmış dört altı.
altmış üç altmış dört altı. Evet, filmimiz oynatılıyor. Arkadaşlar bu güncellemedeki bütün gizemler zaten bu filmde vardı. Gördüğünüz gibi mister Brookhaven eşi ve oğlu var. Oğlu diyorum çünkü mavi arkadaşlar ve şu anda da, e, eşiyle beraber bahçede mangal falan yapıyorlar. Bu evde zaten arkadaşlar şeydeki ev bildiğiniz gibi, e, sahildeki ev. Evet ve bu evin çatısında kuantum vardı ama o kuantum üçgeninin hiçbir şekilde üstünde bir şey yazmıyor arkadaşlar. Onu hala bulamadık. Onu ne zaman getirecekler çok merak ediyorum. Evet, evlerinde normal bir gün geçirirken bir anda ajansın arabası geliyor. Arabası diyorum, <laughs> helikopteri geliyor. <laughs> O kadar çok arabaya bindik ki.
Arabası.
Helikopter geliyor ve helikopterin içinde kötü adamlar var arkadaşlar. Kötü oldukları yüzlerinden ve surat ifadelerinden belli zaten. Bu adamlar geliyor ve mister Brookhaven eşi ve çocuğunu kaçırıp onlara zarar verme amacı besliyorlar ve gelip iniyorlar. Onların evini gizlice gözetlemeye çalışacaklar arkadaşlar ve hatta onların evinin oraya bir kamera takacaklar. İşte şu anda takıyorlar. Bu kamerayla evlerini izliyorlar. Çünkü mister Brookhaven'ın gizli şeyler yaptığını herkes artık öğrendi ve herkes mister Brookhaven'ın peşinde. Evet, buradan da bir ayarlama yapıyorlar evini daha rahat izlemek için. Daha sonra arkadaşlar ayarladıktan sonra sürekli olarak mister Brookhaven'ın evini izliyorlar. Ee, ve not alıyorlar neler yapmışlar, neler bulmuşlar diye. Ve en sonunda mister Brookhaven'a dair bir gizem buluyorlar. Gizli bir şey buluyorlar arkadaşlar. Ee, ve işte bu zaten tırnak kuantum. mister Brookhaven'ın evinin yakınlarında, hatta bir, e, gölün kenarında bir kıyı var ya arkadaşlar. Orada buluyorlar. Daha sonra bunun peşine düşüyorlar. Bütün ordu, bütün askeri, bütün Brookhaven, mister Brookhaven'ın evinin peşine düşüyorlar. Ee, bu nedir, hani bu kuantum şeyi nedir falan diye. Tabii ki mister Brookhaven'ın durumun farkında, tehlikede olduğunu farkında. Hemen bir şeyler yapıyor. Sihirli bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Etrafında bir çember var zaten. Sihirli bir şeyler yapıyor ve, e, büyük ihtimalle bütün kuantumu gizliyor.
Ve çocuğunu, eşini alıp evden acilen kaçmaya çalışıyor. Çünkü bütün askeriye peşinde arkadaşlar ve onlara zarar vermeye çalışıyorlar. Hızlı bir şekilde arabayı sürüyor ve bu arada eşi de saklanıyor çocuğuyla beraber, fark ettiyseniz başını eğmiş, arabaya iyice gizliyor. Ee, ve yılbaşında gelen bir evin içine giriyorlar arkadaşlar. Burası pastane olarak geçiyor. Noel Baba'nın evi olarak da geçiyor bazen. Ee, bu evin içine giriyorlar ve bu evin gizli bir yeri var çatısında. Bu çatının içine giriyorlar. mister Brookhaven eşi ve çocuğu burada, e, saklanıyorlar arkadaşlar. Orada küçük bebek yatağı da var zaten, bulmuştuk. Pastane zaten bak bakery yazıyor arkadaşlar. Sonra, e, eşini ve çocuğunu buraya bıraktıktan sonra mister Brookhaven şehre dönüyor. Çünkü, e, herkes onu arıyor ve onun gidip teslim olması gerekiyor arkadaşlar. Yoksa çocuğuna ve eşine zarar verebilir. mister Brookhaven geliyor ve baksanıza arkadaşlar, zaten haberlere bile çıkmış. Herkes onu arıyor. En sonunda dayanamıyor ve teslim oluyor. Çünkü başka bir seçeneği kalmıyor. Evet, hastanede bile arıyorlar ya. Şuraya bak. Daha sonra arkadaşlar tabii ki de mister Brookhaven'ımız gelip onlara teslim oluyor. Ellerini kaldırıyor. Bir suçum yok diyor.
Ah be!
Evet, bir suçum yok diyor ama eşimle çocuğumu bırakın, beni alın diyor. Fedakar baba ya. Tabii ki arkadaşlar askeri onu alıyor ve askeri üsse götürüyor. Önce sorguluyorlar. Hatta tokat atıyor. Baksana adamın eline Han Kanalcığım.
Aynen. Tokat atarken çekmişler fotoğrafı.
Evet. Bayağı bir işte kızıyorlar falan. Tabii ki mister Brookhaven haksız olarak orada olduğu için hemen bir sihirli gücünü kullanıyor. Kuantumun gücünü ve oradan tabii ki ışınlanıyor. Bu ışınlanma efekti şeyde de var biliyorsunuz ki kilisede ışınlanma var ya, oradaki gibi arkadaşlar. Daha sonra polisler geliyor, askerler şok oluyor tabii ki, ajanlar. Ne oluyor, nereye gitti bu adam, biz yakalamıştık diyor. Ama mister Brookhaven tabii ki kaçtı ve çocuğunu, eşini aldı. Eski evine döndü. Evet. Böyle bitti arkadaşlar. En başa döndü daha doğrusu. mister Brookhaven oradan gizemli bir şekilde ışınlanıyor ve kayboluyor. Daha sonra nereye gitti hiç kimse bilmiyor. Büyük ihtimalle çocuğunu falan alıp kaçmıştır Han Kanalcığım. Ben öyle düşünüyorum.
Bence de. Ama büyük ihtimalle bir yerde buluşacaklar tekrardan.
Ya da evet, büyük ihtimalle buluşacaklardır arkadaşlar ama, e, ışınlanıp gizli bir şeyler yapmış olabilir. Bununla ilgili henüz bir detay gelmedi ama muhtemelen bir sonraki güncellemede yeni bir film gelecek ve gizemlere dair yepyeni şeyler öğreneceğiz. Askeriye ile ilgili olan bütün sır artık çözüldü. Askeriyenin kötü şeyler yaptığını artık biliyoruz. Tanklar, işte helikopterler, bu giysiler hepsi geldi zaten arkadaşlar. Bunların ne için kullanıldığını öğrenmiş olduk. Evet, Han kanalcığım, hadi gel buradan çıkalım.
Haydi bakalım.
Ups. Ya arabanın güzelliğine bak ya. Ne de güzel araba ya.
<laughs> Evet, rengi de yeşil.
Rengi de yeşil.
Evet Han Kanalcığım, peki ne düşünüyorsun?
Ya ben güncellemenin genel olarak araçlarını beğendim ama onun dışında daha çok şey bekliyordum. Özellikle son gelen güncellemeden sonra. Ondan dolayı ben puan olarak altı buçuk veriyorum.
Altı buçuk veriyor Han Kanalcığım. Canlı yayında da altı buçuk vermişti. Şimdi de altı buçuk veriyor. Arkadaşlar ben altı, altı vermiyorum. Çünkü gizemlere dair aslında, e, parçalar geldi ve bu parçalarla gizem tamamlanmış oldu. Ben bu yüzden, e, sekiz veriyorum. Tamam, e, çok az bir şey geldi. Ev falan gelmesini istiyordum ama yine de kötü değil. Ee, bir sonraki güncellemede yepyeni şeyler gelecek arkadaşlar. Büyük ihtimalle mister Brookhaven'ın nereye gittiğine dair yeni bir film gelecek. Bundan eminim. Bunu unutmayın. Benim söylediklerim genellikle çıkıyor bu oyunla ilgili arkadaşlar. Evet, ben de dans yapıyorum Han Kanalcığım gibi. Evet arkadaşlar, ben de puanımı verdiğime göre umarım güncellemeyi ve oyunu beğenmişsinizdir. Lütfen bir saniyecik ayırıp kanallarımıza abone olmayı da unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Lütfen, e, abone olun. Ailemizden biri olun. Han Kanal ve Pratik Oyun'a da abone olursanız çok sevinirim. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Hoşça kalın.